Mertens'in vedası sonrası 10 numara arayışına giren Galatasaray'a, Real Madrid'in yıldızı Dani Ceballos önerildi. Karar Okan Buruk'un raporuna bağlı, transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek adına yeni isimleri gündemine almaya devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda özellikle Dries Mertens'in futbolu bırakmasının ardından 10 numara pozisyonuna yapılacak takviye öncelik kazanmış durumda. Takvimin haberine göre, İspanya La Liga devi Real Madrid forması giyen Dani Ceballos, Galatasaray'a önerildi. Bir süredir Madrid'in ayrılacağı konuşulan 28 yaşındaki İspanyol orta saha, düzenli forma giyebileceği bir takım arayışında. Galatasaray yönetimi, Ceballos ismini teknik direktör Okan Buruk'a iletti. Tecrübeli hocanın vereceği rapora göre, Sarı Kırmızılılar oyuncu için görüşmelere başlayabilir. Geçtiğimiz sezon Real Madrid formasıyla fazla süre alamayan Ceballos, daha önce Arsenal'de de kiralık olarak forma giymişti.